Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ebu Umame radıyallahu anh rivayet ediyor. İbn Ebi Şeybe Musannef sahibi Buhari'nin şeyhlerindendir. Buhari'den de evveldir o kitap. La tekûmus sâ'atu, kıyamet kopmaz hatta yetehavvele şirâru ehli'ş-Şâm ilel-Irak ve hıyâru ehlil-Irak ile'ş-Şâm. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl buyuruyor? Nasıl buyuruyor? Ne buyuruyor? Hepsi çıkıyor. Bazıları da henüz çıkmamış da olabilir. Önümüzde çıkabilir. Şam'da yaşayanların buyuruyor, şerlileri, kötüleri, bozukları, münafıkları, fitneleri Irak'a gidip yerleşinceye, Irak'ta bulunanların hayırlıları, mübarekleri, iyileri de Şam'a göçünceye kadar kıyamet kopmaz diyor. Böyle bir hadis olur mu ya? Bir cilt şerh ister. Bir cilt izah ister ya. Allah. Çünkü İslam'ın son zamanda sığınacağı yer Şam toprakları olacak. Şam toprakları deyince Suriye'nin başkenti Şam değil. O Şam olmakla birlikte o Şam'ın etrafındaki Kudüs, Filistin, Mescid-i Aksa'nın bulunduğu o bölge kastediliyor. Tabii ki burada da yine ağırlıkla Mescid-i Aksa efendim devreye giriyor. Demek ki Irak'ta bulunan hayırlı mübarek insanlar sonunda Irak'ta ne yapamayacak? Duramayacak. Kargaşaları görüyorsunuz. Kanın durmadığını görüyorsunuz. İşte ta evvelki derslerden hatırlıyorsunuz. Kerbela'da Hazreti Hüseyin'i şehit ettiler. Irak milleti ne yaptılar? Ehli Beyt'e ihanet ettiler. Önce Resulullah'ın torununu davet ettiler. Biat ettiler. Gelince yardımsız bıraktılar. Şehit edilmesine göz yumdular. Ve bu durumda bir ihanetle karşılaştılar. Bunun üzerine Allah Teala ne buyurdu? Resulullah Efendimiz'e önceden ne haber verdi? Sallallahu aleyhi ve sellem. İnni kadu bidemi Yahya ibn Zekeriya sev'ine elfen. Zekeriya oğlu Yahya Aleyhisselam'ın şehit edenlere onun kanına karşılık yetmiş bin tane Yahudi'yi geberttim Allah buyuruyor. Ve inni aktulu bidemi Hüseyin, Hüseyin'in kanına karşılık, bak Resulullah'a önceden bildiriyor bunu. Senin torunun şehit edilecek Kerbela'da. Onun kanına karşılık ben öldürteceğim seb'ine elfen ve seb'ine elfen. yetmiş bin kere yetmiş bin.
yetmiş bin kere yetmiş bin kaç ediyor? dört milyar küsur ediyor. Bu kadar o kanı hesabını soracağım Allah buyuruyor. E onun için Irak durmuyor. Irak durmaz. Kerbela kan ister. Durmaz. Fitne kazan kaynıyor. Yahudi de oraya gözünü dikmiş. Ta Barzani'den alacak. Lazkiye'ye kadar, Suriye'nin sahil kentidir Lazkiye. Kuzey Irak'tan alacak. Barzani aşiretinden Yahudiler, onlar beraber çalışıyor. Barzani'nin Yahudilerle çok alakası var. Ta oradan alacak. Lazkiye'ye kadar Yahudi ne yapacak? Büyük İsrail projesini hayata geçirecek. Derdi budur. Allah nasip etmesin inşallah. Çünkü bunda bizim vatanımızın da bölünmesi söz konusudur. Allah muhafaza buyursun inşallah. Ya Harran'a kadar, Urfa'ya kadar haritalarında gösteriyorlar bunu. Tabi onlar efendim peşmerge devlet bilmem ne bir şeyler diyorlar ama esas proje nedir? Yahudinin hain emelidir. Bak şimdi diyorlar ki efendim kardeşim Kürtler Müslüman kardeşlerimiz. Bizim hocalarımızda, şeyhlerimizde Kürtler var. Mevlana Halid, tarikatın Halidiye kolunun sahibi Kürttür. Ne alimler doğuda, ne Kürt mübarek alimler var. Allah sayılarını artırsın inşallah. Bunlarda bizim bir sıkıntımız yok. Ama fitne Yahudi'den geliyor. Bak geçen gün birini, dün haberlerde ne söyledi? Öldürdüler bir kızı, terörist, çatıştı askerlerimizle. Ne çıktı üstünden? Haç. Dikkat! Burada Müslüman Müslümanla çatışmıyor. Dışarıdan Ermeni gavur giriyor içeri, askeriye polise kurşun sıkıyor, provokasyon yapıyor, milleti birbirine katmaya çalışıyor. Allah vatanımızı bölünmekten muhafaza etsin. Askerimizi, polisimizi bizi korudukları gibi muhafaza etsin. Bizim gönderdiğimiz yavrularımız, bak her zaman asker gönderiyoruz biz. Dün Emrah'ı gönderdik, burada bizim çalışan arkadaşımız. E kaç kişi her gün asker yolluyoruz. Dualarla uğurluyoruz inşallah. Gidiyorlar. Kardeşlerimiz, yavrularımız, biz senelerdir, yirmi beş sene kürsülerdeyim. Devamlı asker duaları yapıyorum ya. Gönderiyoruz, Allah'a emanet ediyoruz. Vatanımızı muhafaza ediyor yavrularımız. E kimle uğraşıyor bak? Karşıda haç çıkıyor. Haç! Ermeni çıkıyor, Yahudi çıkıyor. Ne işi var Müslüman Kürdün, Müslüman Türkler? Müslüman Laz'la, Müslüman Abaza'yla. İslam bizi öyle bir kardeş etmiş ki ırklar bizi ayırmaz. Irklar bizi ayırmaz. Müslümanlar kardeş. Ne yaptı İslam? Ne yaptı şerefli, soylu, asil Ebu Cehil'i, Ebu Leheb'i ne yaptı İslam? Kalip kuyusuna leş gibi çok çukura uçurdu. Ne yaptı İslam? Selman-ı Farisi gibi köle, gariban, acem, Arap bile olmayan zatı Ehli Beyt'e soktu. Resulullah buyurdu, Selman-ı minna ehlel beyt. Muhacirler diyor Selman bizden olsun. Medineliler diyor Selman bizden olsun. Resulullah çıktı evden, Selman'ı size bırakmam, benim evimin halkından olsun dedi.
Ama o ne dedi? Ebil İslamu la ebeli sivahu izefteharu bi kaysin ev temimi. Efendi Hazretleri bunu çok okurdu. Hasan Hoca vardı rahmetli, onu cenazesini yıkıyorduk efendiyle beraber. O cenazeyi yıkarken okudu bunu. yirmi sene evvel. Ne diyor? Babam İslam'dır diyor. Selman-ı Farisi'ye nerelisin de, diyenlere, nerelisin, hangi millettensin, nesebin nedir, soyun sopun nedir diyenlere, Arap değilsin, soylu değilsin, Kureyş'ten değilsin, kimsin diyenlere, babam İslam'dır. Millet Kays kabilesiyle, Temim kabilesiyle, şu, şu soydanım, bu asil sülaledenim derken, ben de İslam'ın evladıyım diyorum diyor. İşte Hazreti Selman oluyor. Resulullah da ehli beytimdendir buyuruyor. Bu budur. Ancak İslam birleştirir. Ne işimiz var? Bir kısım insan Kürtçe konuşabilir, Lazca konuşabilir, Arapça konuşabilir, Abaza olabilir, Çerkez olabilir, Gürcü olabilir. İnne ekremekum indallah etkâkum. Kim kimden üstün? Allah'tan en çok korkan, Allah katında en üstün. Ennâs kesnânil mişt. İnsanlar tarak dişi gibidir. La fazla li arabîn alâ acemi ve lâ li acemi alâ arabi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, ben Arap'tanım, Kur'an da Arapça geldi. Ama Arap'ın aceme, acemin Arap'a üstünlüğü yoktur. İnnemel fadlu bittakva. Üstünlük ancak Allah korkusuyladır. Haramlardan sakınma duygusuyladır. Takva iledir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Cehil en yakını, Ebu Leheb amcasının oğlu. Onları tuttu mu? Çukura doldurdu onları. Selman'ı ne yaptı? Acem olan Selman'ı, Arap olmayan Selman'ı başının üstüne kabul buyurdu. İşte budur. İslam bizi birleştirecek inşallah. İslam'dan başka noktada birlik arayanlar bölünmekte devam ederler. Lütfen yanlış adresleri bıraksınlar, doğru adreslere gelsinler. He. Onun için ne diyoruz? Yahudinin hain emelleri var, masonların büyük projeleri var. Bütün mesele vatanı bölmektir ve Büyük İsrail projesini hayata geçirmektir. Theodor Herzl'in ta o zamanki kurduğu proje hala yürürlüğe geçemedi. Şaşırdı hesapları. Halbuki Yahudi yanlış hesap pek yapmazdı ama Allah hesabı şaşırttı elhamdülillah. Şimdi çoktan Büyük İsrail Devleti'nin kurulması lazım geliyor o projede. Ama geçti elhamdülillah. Bundan sonra da olmaz inşallah. Ama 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 Müslüman uyanık olacak, dostu düşmanı tanıyacak. Dostu düşmanı tanıyacak ya.